Ne yapıyoruz? Katili alt ediyoruz. Tabi alt edebilirsek. O bize yağlı kazığı sokmasın da. Çok iyi. Çok iyi. Şu an gayet sakin. Sakin. Bir tane yapıldı. Bir de biz yaptık. Etti 2. 2 de yetmez. 3 tane. 3 de yetmez. 4 tane. Aman tanrım. Yalnız var ya, daha katil kendini göstermedi. Müstakbel yüzünü bize göstermedi. Lan. Ne bir kalp sesi duydum. Ne bir çığlık sesi duydum. Ne yere yatan bir oyuncunun simgesini gördüm. Sanırsam herhalde galiba zannedersem katil yok. Bu oyunun bir tadı çıkmaz ki. Arada bir bizi kovalaması lazım. Evet. Sakince jeneratör arayışımda devam ediyordumdu. Sesini duyduk. Bir yaşam belirtisi var arkadaşlar. Yok değil, var. La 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 la.
Aman tanrım. Çok sessiz sakin bir maç geçti şimdiye kadar. Temenni ediyorum şu kapıyı açana kadar ve içeriye koşana kadar da öyle geçer. Evet. Evet. Ne yapayım, gireyim mi? Katili bulup alay mı etsek biraz? Hakikaten ha, şaka maka bir yana katil fırt. Katil arazi. Ne yapıyorlar orada ya? Katilden mi kaçıyorlar diyeceğim de zannetmiyorum. Neyse ben bir geçeyim de. İşimi garantiye alayım. Sonra katil amca bizi bir kere böyle yaptım. Arkadaşlarım bekledim. Katil geldi öldürdü beni. Evet. Bakın bunlar ne yapıyor? Ana katil AFK. Vay amasına koyayım ya. Pok vardı, çıktım oyundan. Doşuğumu geçerdim ne güzel. Öbürleri ne yapıyor? Manyak ne yapıyorsun? Vay arkadaş, katil AFK'ymiş be. Bileydim ben de biraz oyun oynardım ama neyse. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.